Merhaba arkadaşlar, Miyav T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda metalik renkli bir slime yapacağız. Ve slime'ımızı yaparken boraks yerine toz deterjan kullanacağız. Onun haricinde kullanacağımız şeyler tabii ki tutkal, metalik bir boya var burada ve ahşap boyası yazıyor. Akrilik ahşap boyası. Gümüş rengi ama içine gıda boyası katarak rengini değiştireceğiz. Toz deterjanımız Etimatik marka. Neden Etimatik seçtim? Çünkü içinde bol miktarda boraks var arkadaşlar. Eğer Etimatik yerine başka marka toz deterjan kullanacaksanız daha fazla deterjan katmanız gerekebilir. Ama Etimatik'in boraksı fazla olduğu için bakın boraks yazıyor orada. Bundan az bir miktar katmak yeterli oluyor. Evet, şimdi hemen başlayalım. Öncelikle tutkalımızı koyalım. Gıda boyası koyacağız arkadaşlar ama önce çok az miktarda su katacağım. Mavi renkte gıda boyası kattım. Karıştıralım. Şimdi de metalik boyamızı katıyorum. Bu boya gümüş renginde ama biz onu değiştireceğiz. Bu kadar yeterli sanırım. Son olarak deterjan ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir oyun hamuru kabı kullanacağım. Evet, bu kadar deterjan koyuyorum. Yarısına kadar sıcak su koyacağım. Deterjan iyice eridikten sonra üstüne soğuk su ekleyerek suyumuzun ılık olmasını sağlayacağım. Evet, soğuk suyu ekleyelim. Ağzına kadar doldurdum. Toz deterjanımızdan öncelikle bir kaşık ekleyeyim. Karıştıralım bakalım. Biraz daha ekleyebilirim. Arkadaşlar şimdi bunu bir on beş dakika kadar bekleteceğim. Sonra elime alarak kıvam vermeye çalışacağım. Ve arkadaşlar on beş dakika bekledikten sonra slime'ımız ne alemde bir bakalım. Elime almaya çalışacağım.
Şöyle bir elime alayım da. Çok güzel bir rengi oldu. Arkadaşlar slime'ımız hazır. Evet, Miyav T V'de bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.